Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle komik tweet mesajlarını okuyacağız. Yani şu anki ismiyle X olan, aynen X olan, e, yani ben hala Twitch tweet diyeceğim.
Üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanları ne için yarattı?
Sen kafayı yemişsin abi.
Oğlum konuşmayı unuttum lan. Neyse, her videoda oluyor. Alıştık artık. X mesajlarına bakacağız arkadaşlar. Komik X mesaj mesaj
Ne izliyorsun abi? Konuş artık.
mesajlarına. Arada konuşmayı unutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben genelde videolarımı geç çektiğim için ve bugün de çok yorulduğum için oluyor öyle şeyler. Neyse, bakalım bugün güleceğiz mi yoksa söveceğiz mi? O zaman sen like atıp abone olup bildirimleri açtıysan kankim videomuza geçelim. O zaman başlayalım. Bu neymiş? Halil Uçko'nun bir videosu. Aynı anda hem yakışıklı hem komik olabilen oğlan. Bakalım neymiş?
İkisini mi istiyorsun? Anneciğim ama ikisi olmaz ki. Olmaz ikisi. İkisini mi istiyorsun?
Yaza ayrı komik, Halil Uçko ayrı komik.
Anneciğim ama
Güzeldi güzeldi. Bu neymiş? Hazır mısın? Ne abi? Başlamaya. Allık barış videoları o kadar komik ki. Bakalım.
Hazır mısın? Başlamaya. Hazır mısın?
Ben bu ben bu çocuğu sevmiyorum. Çok Galat ben Fenerbahçeli olduğum için değil, çok Galatasaray taraftarı da sevmiyor. Ben sevmiyorum o çocuğu. Bu neymiş? Zeki, komik, tipçi, uzun boylu oğlan sıcaklayınca bizim onu rüzgar oluş. Dur. Ha! <laughs> Bu ne amına koyayım? <laughs> Komikti komikti. Yine bir Halil Uçko'nun videosu. Hem komik hem yakışıklı olan. Daha deminkiyle aynısını paylaşmış. Yani video çalmış ya da ondan çalmış, bilmiyorum. Bu neymiş? Dünyanın en komik insanı olmak. Yakup T V değil mi lan bu? <laughs> Bir dakika. Biraz sesi kısacağım. Kulağım gitti çünkü. Tamam. Komik komikti. Bu ne? He, bu bunu boş verin. Haber. Kedilerin birbirine ilginç ve komik oturuş pozisyonları. Bu neymiş? Daha deminki paşa gibi oturdu yalnız. Ona artı bir puan veririm aga.
Neyse tamam, bu bu kadar yeter. Bu neymiş? Bunu aldım, altta yabancı yazıyor lan, ben biz Türk'üz.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Sarışın komik oğlan üstüne bir de Beşiktaşlı çıkınca benim keyifli keyiftir. <laughs> O- Oğlum Twitter bayağı komikmiş ya. Yani şimdiki ismiyle X. Ben çok Twitter'a girmiyorum ama bu aralar girerim yani. Dünyanın en komik videosu amına koyayım. Elemanın kudurtuculuk feci yarıyor. Dur.
Küfür etmedim. Biraz önce, biraz önce küfür eden sensin.
<laughs> İmamoğlu ne alaka amına koyayım? Adamın da gülüşüne bak amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Almanya'da bu arabanın vergisi ne kadar? Ola... Ya önümü kesiyor. Helal lan. Bir şey diyeceğim. İstanbul Sözleşmesi'nden sonra böyle bağırabilecek misin? Ver bak. Ver. Hüdapara ver lan. Ver ver. Hüdapar. Ver Hüdapara ver. Böyle bağırırsın. Bir şey diyeceğim. Bunun başı açık. Bunun başı açık.
<laughs> Bunun başı açık diyor ama.
Bunun başı açık.
İstersem götümü açarım diyor. <laughs> Eleman harbiden çok iyi kudurtuyor bu arada. Aşırı iyi kudurtuyor. Ben bir videoda yani bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum.
Yapacağım. Bilerek yapıyorum abi. Bak bilerek yapıyorum. Ben senin yüzünden bu arabayı alamıyorum.
<laughs> Ben senin yüzünden bu arabayı <laughs> alamıyorum diyor. Çok güzel kudurtmuş. Dünyanın en komik sedyesi mi ne? Garip garip yazıyorlar. Ha. Gifmiş ya emojisi. Tamam. Burası yok. Bu ne lan dayı? Bu ne? Bunda bir şey yok. Sarışın komik olan benimle çık ben.
Yes. Yes.
Bakayım.
Yes. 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 Yes.
Adam harbiden her videosuna yes diye mi başlıyor lan?
Yes. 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 Yes.
Bu neymiş? Evrenin en komik videosu ya. Bu ne? P E S videosu galiba. F V sekiz bir yeni.
Ben buna gülmeyeceğim çünkü Fenerbahçe'ye gönderme olmuş. Bir tane de futboldan anlamayan bir vatandaş Twitter'da sadece böyle şeyler yazıyor. Komik. Emoji koymuş üç tane. Bir de bunu koymuş. Kumral komik kız sevgilim. O. O yazmış ben.
Yes.
Yine bu da aynı videosu. Tamam, yes yes. Bu ne? Duş aldım. Yüzüm biraz komik duruyor şu an. Nasıl görünüyorum?
이러고 있는 거예요, 제가. 이러고 있는 건데.
Tamam, burada yazanları. Tamam, okey. Dünyanın en komik videosu TikTok.
The fuck up! So I'll just shut the fuck up! I'll just shut the fuck up right now, huh? Yeah, you fucking want that? Yeah! We are fucking over!
Cidden bu komikmiş bu arada. Dur.
Dumbass. I hope that you choke on a piece of concrete and literally go to hell. I will see you in fucking hell, you fucking asshole, you fucking liar, you fucking manipulator. You goddamn wish you would have played your cards right with me. You fucking asshole!
Kızın bağırışını duydunuz mu? Tamam tamam, reklam olmasın şimdi, tamam. Komikti. Tamam, komikti. Bunu beğenelim hatta. Komik olanları beğeneceğim artık. Bu ne? Kumral Fenerli beyefendi, uzun boylu ve komik. Bu tweet direkt olarak onu temiz tasvir ediyor. Tamam, bu aşk aşk işleriyle alakalı. Yakışıklı ama komik olmayan erkek.
Sever misin Quaresma'yı?
Ben de çok yok.
Yok mu? Ne gibi yok? Niye yok yani? Çok yetenekli bulunurdu da.
Evet, çok yetenekli, doğrudur ama ben de çok yok ya.
Evet.
Çok tutmuyorum, bilmiyorum.
İşte hangi açıdan ama? Yetenekli buluyorsun.
Ben de, oyn- ben de oynamaz.
Ha, de.
Ha, oynamaz ben de.
Sever
Komik değildi. Buraya da doğru yazmışlar. Gülmeli, eğlenmeli, kafayı bulma, komik, çıtır ilişki.
Tefek de olsa bir
Bu ne?
böyle olsun istemezdik ama yani ufak tefek de olsa bir aksilik çıksın istemedik biz o yüzden.
Ben aksilik de benim ha. Oturayım gelinimin yanına.
Dedem nerelerde acaba? En son çok içiyordu.
Hangi dedi?
Ya be Leyla. Sen de mi Brutus? Babam gece
Tamam, iyiydi iyiydi. Tamam, bunu ben yani çok gülmedim, yalandan güldüm ama yine de beğenim olsun. Sarışın kıza çok yakışıklısın, keşke komik olsan dedirttik.
Tertemiz B P.
Dünyanın en komik videosu.
Bu abinin ismi neydi ya, unuttum. İzlerdim önceden. Oha diyorum hatta. Aynen oha diyorum da bu abi de vardı. Bu abinin ismi neydi? Unuttum, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu intihar etmişti değil mi? Hem de Recep İvedik'te de oynamıştı bu. Fırat Sobutay abim, seni unutamam. Seni unutursam yani videoyu izleyen herkes söver bana, seni unutamam. Diğerini de unut. O bir dakika. Bu Cem'di galiba ismi. Aynen Cem'di. Tamam. <laughs> Tırı devirdi lan. Tamam tamam. yedi yapalım. Tamam. yedi yapalım. Dünyanın en komik videosu. Bu da paylaşmış aynısını. Bu ne? Evrenin en komik videosu. Eagle beşten gelmiş. Eagle beş değil miydi lan bu? Aynen.
Arabistan attı. Arabistan attı. Dur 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 dur. Arabistan attı. İşte bu be, Arabistan attı. Suudi Arabistan be. Suudi Arabistan. Aferin oğlum be. Aferin oğlum size. Suudi Arabistan.
Galiba kafayı yemiş. Ronaldo gol atmış galiba. Kafayı yemiş. Bu da futbolla ilgili içerikler üreten bir abim. Güzel içerikleri var. Seviyorum. Yine gif atmış biri. Dünyanın en komik videosu. Level C beş.
İki gün önce de Harbi Açık Hava konserinde miyav miyav hav hav yoksa e,
Miyav miyav diye bir şarkı mı yapsam dedim.
Bak bak nasıl bilmiyormuş gibi, kendi şarkısı değilmiş gibi hav hav nasıl bir yüz ifadesi var, görüyor musunuz?
ü, ürü, ü mü yapsam? İki gün
<laughs> Güzeldi. Bu ne? Dünyanın en komik videosu yine.
Tamam. Benden kurtuluşunuz yok. Tamam.
O dayı bayağı sövüyor.
Öyle bir şey olmayacak.
Galiba teknik direktör aynen futbolcusuna sövüyor. Beşiktaş'ın eski teknik direktörüymüş galiba. Komik bir yanın hem ilgili hem komik erkek. Tamam, daha deminki video ile alakalı. Tamam tamam, siyasete girmeyelim. Bir tek sonum Silivri'de bitsin istemiyorum arkadaşlar. Durun daha. Durun daha, geleceğimiz parlak. Daha YouTuber olacağız, bir şeyler olacağız. bir seksen komik kumral çocuk. <laughs> Size göre nasıl bez? Tamam. Kumru, komik. Kumral mühendis komik oğlan bir şey istemiştir. Bu dayımızın videosu yine kullanılmış. Okey.
Hesabın ismi yalnız. Neyse, komik olduğunu sanıp efektli Fatih Terim fotosu atarak bir günde üç K takipçi olan Boçi Kerim Sentarcı.
Kendine yeni bir iş bul.
Ama belki
Bu ne?
Şöyle söyleyeyim. Arkadaşım böyle devam edemezsin hayatın boyunca. Kendine yeni bir iş bul.
Ama belki kazanıyordur, influencer olmuştur.
Ya kazansın böyle devam edemezsin yani.
Yani büyük ihtimalle markalarla çalışıyordur.
Markalarla. Ben şöyle
Dünyanın en komik şakası, kimse gülmemiş, geberin amına koyayım ya. Takımın simgelerinde biri olan Serhat Akın silahlı saldırıya uğradı. Konuyla alakalı siz kend-, kendisiyle irtibata geçtiniz mi? İyi mi? Bir dakika. Bilgim yok yaz dedi. Umarım iyidir. İyi mi? İyi mi? Evet, güzel. Demek ki vuran iyi atıcı değilmiş. <laughs> Komikti, bu da komikti. Mourinho yine lafı yapıştırmış. Hayatınızın aşkı dünyanın en komik şakasını yapar. Biz Zeynep Oktay yardım lazım biz.
Ya bak. Yine de özür diliyorum.
Tamam tamam okey. Bu ne? Tarihin en komik videosu amına koyayım ya.
Senin bacısını sikeyim. Ben eniştesiyim abi, kocasıyım ben. Onun ablası. Senin anasını yatağında sikeyim.
<laughs> Senin anasını yatağından sikeyim.
Bacısını sikeyim.
Berke'nin anasını sikeyim mi diyor.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu ülkede
Şu çocuk da bak katılıyor. Şu çocuk var ya, şu bücür. O da katılıyor.
Bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede bir yapı varsa o da Galatasaray'a karşıdır. Evet. İnkar eden olsa anasını avradını sikeyim. Bacısını sikeyim.
<laughs> Ama bir dakika, ben bunun yorumlarını çok merak ettim. Bir dakika, bir dakika. Nereden giriyoruz hepsine? Ben bu Twitter'ı çözdüm. Neyse şimdi uğraşmayacağım. yirmi birinci yılın en komik videosu.
Efendim? Sen uzun olan gel lan buraya. Efendim hocam. Biliyorsun oyunu. Sonradan gelen ortaları yapıyorsunuz artık.
Cilveli, sadık, kıskanç, komik kız.
Diyorum dünyanın her yeri saraydır benim. Ben var ya senin yanında olayım. Yemin ediyorum dünyanın her yeri saraydır benim için. Sen yoksan da dünyanın bütün sarayları çöplüktür.
Cilveli, sadık, kıskanç, komik kız. Evet, evet haklı. Es artı esmer, komik, dövmeli, nazik, empatik yapıla yapabilen birisi.
Evet. Yes. Yes.
Tek bir videoda evet demiş. Onu fark ettim, o gözümden kaçmadı. Bu ne?
너무 힘들 때.
Neyse. Oğlum siyasete bir gelmeyin la. Onun bu kadar komik ve eğlenceli olması takımın huzuru açısından harika bir olay. Tamam, yeter bu kadar. Bu video yine çıktı. Arkadaşlar vallahi ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Yani bence komikti. Bunun ikincisini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim kankim. Yorumlara da yazın ikincisi gelsin diye. Görüşmek üzere.